Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte yine ilham verici efsane
bir videoyla birlikte
karşınızdayım. Şimdi kardeşimin hesabındayım arkadaşlar. Ve ismini yapmış kardeşim. Arkadaşlar ben kardeşimin kanalının linkini aşağıya koyarım. Takip ederseniz sevinirim. Bakın burada 100 elmas görüyorsunuz yani. Burada 100 elmas. Ondan dolayı değiştiremiyoruz ismimizi. Hatta bakın. Şöyle yine böyle bir şeyler yapalım bakın. Bak değişemiyor. Yetersiz diyor. Bugün sizlerle bunu bedava yapacağız arkadaşlar. Öncelikle hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece telefonumuzda Stumble Guys olması ve de ayarlarımızın olması yeterli. Şimdi arkadaşlar oyunumuzdan çıkıp telefonumuzun kendi ana ekranındaki ayarlara giriyoruz. Buradan da arkadaşlar uygulamalara giriyoruz. Sonra arkadaşlar buradan giriyoruz. S'yi buluyoruz. S. Burada Stumble Guys arkadaşlar. Buradan telefonunuz Samsung'sa depolamadadır. Eğer Xiaomi ise de şu kısımda bir yerdedir işte. Şurada arkadaşlar depolamaya tıklıyoruz. Veriyi sil, sil diyoruz. Sonra arkadaşlar hesabınız kesinlikle gitmiyor. Buradan arkadaşlar giriyoruz Stumble Guys'a. Yani oyunlar benim değil. Ben bebek miyim oğlum o kadar oynayacağım. Kardeşimin hesabı, o oynuyor yani. Yani kardeşimin telefonu ve arkadaşlar şu hay yani bizim ismimiz. Buradan bir karakterimizi de seçelim. Yani hiçbir şeyimiz gitmiyor. Şuradan arkadaşlar giriyoruz ve ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz yani. Hemen bir kardeşimizin ismini yapalım. Bizim kardeşimizin ismi neydi? Burada arkadaşlar Efe benim kardeşimin ismi. Bizim kanalımızın adı K1, ücretsiz. Gördüğünüz gibi değişti. Arkadaşlar böyle değiştirebiliyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.